Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere ilk defa benden duyacağınıza emin olduğum bir tane yeni site paylaşacağım. Bu sitemiz hem de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Bir tane de eski site paylaşacağım. İlk olarak yeni siteyi paylaşacağım. Ona göre eski site görmek istemeyen ikinci siteyi izlemeyebilir. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. Sadece baştan söyleyeyim. Eğer siteyi bilmiyorsanız bir beğeni istiyorum. Sitenin adını duyunca bilmiyorsanız lütfen beğeni atın dostlarım. Hatta sitenin adını baştan söyleyeyim. Sitenin adı Pep Casino. Güncel giriş adresini de birazdan söyleyeceğim. Ayrıca deneme bonusunu nasıl alacağınızı da birazdan söyleyeceğim. Lütfen duymadan üye olmayın, yoksa sonra bonusu alamayacaksınız. Bu arada sitenin ismini söyledim. Rica ederim eğer siteyi bilmiyorsanız beğeni atın dostlarım. Beğeni atın ki böyle yeni siteleri ilk defa benden duymaya devam edin dostlarım. Şimdi bu sitemiz yüz free spin deneme bonusu veriyor. Free spinler Gate of Olympus, Starlight Christmas ve Big Bass Bonanza Real Action slot oyunlarında geçerli. Bu oyunlardan gelen free spin kazançları dilediğiniz slot oyununda kullanabiliyorsunuz. Free spin satın alımı yasakmış dostlarım. Eğer alırsanız da bakiyenizi siliyorlarmış. Deneme bonusuyla bin T L yaparsanız yüz, iki bin T L yaparsanız iki yüz, üç bin T L yaparsanız da üç yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Bonusu nasıl alacaksınız? En önemli konuya geldik dostlarım. Şimdi dostlarım, site yeni açılmış bir site. O yüzden de mobil görünümünde, yani telefondan siteye girdiğinizde bonus talep menüsü gözükmüyor ve deneme bonusunu talep edemiyorsunuz. Haliyle de alamıyorsunuz. Ancak benim birazdan söyleyeceğim şekilde alabileceksiniz. Şöyle ki bilgisayardan siteye girdiğinizde ana sayfada bonus talep menüsü çıkıyor. Buraya girip deneme bonusunu talep edebiliyorsunuz. Talep ettikten sonra da hesabınıza girip oradan profilinize giriyorsunuz. Bonuslar ve kazino free spinleri kısmından deneme bonusunu aktif edebiliyorsunuz. Hatta ekrana deneme bonusunu bu akşam aldığımı gösteren bir ekran görüntüsü de paylaşayım dostlarım. Sonradan yok olmuyor diye söylemeyin. Şimdi bu bonus talep menüsünü nasıl bulacaksınız onu söyleyeyim. Eğer ki bilgisayar varsa elinizin altında oradan girip de zaten bulabilirsiniz dostlarım. Bu herkesin yapabileceği bir çözüm olmadığı için ben alternatifini de sunmak istiyorum sizlere. Ben sizlere bonus talep linkini yorumlarda paylaşacağım dostlarım. Oradan girip talep edebileceksiniz. Bakın, sadece bonus talep sayfasının linkini paylaşacağım. Sitenin linkini kesinlikle paylaşmayacağım dostlarım. Sitenin adını videonun başında söylemiştim zaten. Güncel giriş adresi de yüz bir. Siz siteye girip üye olacaksınız. Sonradan benim yorumlarda paylaştığım bonus talep menüsünden bonusu talep edeceksiniz. Daha sonra da hesabınıza girip profilinizden kazino free spinleri menüsünden bonusu aktif edeceksiniz. Bu kadar basit. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitede tercihinize göre yüz free spin ya da yüz free bet deneme bonusu veriyor. Bu site eski bir site olduğu için çok fazla detayına girmeyeceğim dostlarım. Bonusu bonus talep menüsünden talep edebiliyorsunuz ve otomatik olarak aktarılıyor. Free spinler Gate of Olympus ve Sweet Bonanza'da geçerli. iki bin beş yüz T L yaparsanız iki yüz elli, beş bin T L yaparsanız da beş yüz T L çekim hakkınız oluyor. Çekimden önce de yüz T L yatırım istiyorlar. Sitenin adı Red Bahis. Güncel giriş adresi de altı yüz altmış beş. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.